Dizinin yeni bölümünde yaşanan sorunlardan sonra en son Songül Tülay'ın Halil'in çekini bozdurmak için harekete geçtiğini gördükten sonra Tülay'la konuşup artık Halil'e bütün gerçekleri anlatmasını istemiyorsa konaktan bir an önce gitmesini isteyecek ve Tülay da Halil'in bütün gerçekleri öğrenmemesi için şimdilik Songül'ün dediklerini yapmak istese de sonradan Songül'ün biriyle konuştuğunu ve rüzgarlı tepedeki ağacı yaktırdığını öğrenince şimdilik gitmekten vazgeçecek ve bu olayla Songül şimdilik Tülay'a bir şey yapamayacak. En son Halil ise en son Zeynep'in istediği anlaşmayı imzaladıktan sonra artık Zeynep'le ortak olacak. Ve yeni bölümlerde Zeynep'le her ne kadar işine devam etmek istese de Kazım bu ikilinin peşini bırakmayacak. Çünkü bu ikiliden intikam alana kadar asla durmayacak. Ve en son Halil ile Zeynep depoya gittikleri zaman Kazım onlara tuzak kuracak ve Zeynep ile Halil'i havaya uçurmak için elinden geleni yapacak. Fakat Halil ve Zeynep kafalarını kullanıp o babandan kurtulmayı başaracak ve Halil Kazım'ın bu yaptığını asla yanına bırakmayacak ve yeni bölümlerde Tekin'e de gereken dersi verecek. Çünkü Tekin'in artık hain olduğunu öğrendi ve Kazım'ın pis işlerini yaptığını öğrendikten sonra Gülhan'a bir şey demeden Tekin'le konuşup artık kardeşinden ayrılmasını ve kendilerinden uzak durmasını isteyecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.